Devam edelim bakalım sırada neyimiz varmış. Sırada ise sıvıların kaldırma kuvvetini toparladık. Gazların uyguladığı kaldırma kuvvetinden bahsedeceğiz. Şimdi e, sıvıların uyguladığı kaldırma kuvvetine cismi ne yapıyoruz? Bir sıvının içerisine koyuyoruz. Yani cismin dünyası kim? Sıvı. Şimdi o zaman gazların bulunduğu ortamdan bahsedecek olursak mesela şu an her taraf neyle dolu? Gazlarla dolu değil mi? E, o zaman yine gazın içerisinde bulunan cismin, tabii ki ben şu an hacmimin bir kısmı gazın içinde bir kısmı gazın dışında olmayacağına göre değil mi? Cismin bütün hacmini etkileyecek. Gazların uyguladığı kaldırma kuvveti de yine cismin hacmiyle nedir? Doğru orantılıdır. Şimdi bakalım süslü cümlelerle ne yazmışım. Gaz ortamında bulunan cisimlerde kaldırma kuvveti uygulanır. Şişirilen balonun uçması, kuşların ya da uçakların uçabilmesi gazların cisimlere uyguladığı kaldırma kuvvetinin etkisindedir. Şimdi biz F K için ne demiştik? V batan, D sıvı, G dedik. Artık D sıvı değil, hangi ortamdayız? Gaz ortamındayız. V batan diyemiyoruz çünkü gazdan dediğim gibi hacmimin bir kısmı içinde olsun bir kısmı dışında olsun gibi durum söz konusu da değil. Cismin hacmi. Şimdi eğer ki bizim e, ne dedik? Şişirilen balonun uçması dedik değil mi? Şişirilen bir balonun uçabilmesi için. Şimdi aynı şey gibi olacak. Yüzen, askıda ve batan gibi olacak. E, dengede kalabilmesi için, uçması için neler gerekecek onlara bakacağız. Eğer ki cismin e, balonun içerisindeki gazın öz kütlesi havanın öz kütlesinden büyükse balon ağırlık yönünde hareket eder. Şimdi muhteşem bir şöyle size seyahat balonu çizmek istiyorum. Şöyle şöyle ateşler gelsin. Şu da şöyle sepeti olmadı ama olduğu kadar. Yapacak bir şey yok. Şimdi biz şöyle düşünelim. Biz bu seyahat balonunun aşağı doğru inmesini istiyorsak batan cisim gibi düşüneceğiz. Yani ne olması gerekiyor? Bu balonun içerisindeki gazın öz kütlesi havadan büyük olması gerekiyor. Burada bunu söyledik. Eğer ki balonun öz kütlesiyle gazın, tabii balonun içerisindeki gazın öz kütlesi havanın öz kütlesi eşitse balon dengede kalır. Yani hareket etmeyecek olduğu yerde. Dengede kaldığında da cismin üzerine etki eden net kuvvet ne olur? Sıfır olur. Eğer ki balonun içerisindeki ee, gazın öz kütlesi havanın öz kütlesinden küçükse bu sefer balon uygulanan kaldırma kuvveti yönünde ne yapacak? Havalanacak. Demek ki ne yapacağız? Bir balonun uçmasını istiyorsak neler gerekiyor? İşte ya da aşağı doğru inmesine neler gerekiyor gibi bir soru gelirse o zaman ne yapacağım? Öz kütlelerine göre yorumlayacağım.
Şimdi peki şöyle düşünelim. O zaman balonun ne yapıyorum ben? Yukarı çıkmasını isterken filmlerde gördüm. Kendim gitmedim daha, e, binmedim daha doğrusu. Ne yapıyorlar? Ateş veriyorlar. Peki ateş ne yapıyor? Ateşle birlikte havanın nesi artıyor arkadaşlar? Hacmi. Şimdi bakın ateşi verdik. Sıcaklıkla birlikte havanın hacmi ne yaptı? Arttı. Hacimle öz kütle nasıl orantılıydı? Ters orantılı. Demek ki balonun içerisindeki gazın öz kütlesi ne oldu? Azaldı. Gazın öz kütlesi azaldığına göre havanın öz kütlesi büyük kaldı. Ve ne dedik bakın? Kaldırma kuvveti yönünde uçması için e, havanın öz kütlesi balonun içerisindeki gazın öz kütlesinden büyük olmalı dedik. E, fikir olarak biliyoruz, gitmesek de görmesek de nasıl çalıştığını biliyoruz seyahat balonlarının. Şimdi devam edelim. Başka bir uygulama nasıl gelecek karşımıza? Şu şekilde e, bir cam fanus verilecek. Bu cam fanusun içerisinde işte havası boşaltılmış der ya da havalı ortam der, fark etmez. Şimdi demiş ki bu şekilde dengedeymiş bu sistem. Şimdi e, ne dedik? İçerisindeki gaz hacmi büyük olana daha çok etki edecek. Şimdi şöyle diyelim, bakın şuna hacmi daha büyük ya, atıyorum yukarıya doğru bir, iki, üç, dört, beş tane kaldırma kuvveti etki ediyorsa bunun hacmi daha küçük olduğu için üç tane kaldırma kuvveti etki etsin ve bu şekilde dengede kalıyor bu sistem. Şimdi ben M musluğunu açtım. M musluğunu açtığımda bu cam fanusun içindeki hava ne yapacak? Dışarıya doğru akış yapacak değil mi? Hava boşalacak. E bu hava dışarıya doğru aktığında kimin altında daha fazla bir boşluk olacak? Değil mi? Bu iki V hacimli cismin altında daha fazla bir boşluk olacak. Doğal olaraktan denge hangi yönde bozulacak? Bakın bunun altında daha çok boşluk olacağına göre bu aşağı doğru çekecek. Denge iki yönünde bozulur diyeceğiz. Gazların kaldırma kuvvetinden son yıllarda çok fazla soru işin açıkçası gelmiyor. Şimdi e, çıkmış sınav soruları üzerinden şöyle bir son olarak kaldırma kuvveti sorularımızı toparlayalım. doksan bir yılında çıkmış ki bu geçmiş yıllarda çözdüğümüz sorular daha zor sorular. Son on yılda çıkan kaldırma kuvveti soruları çok çok daha basit. Şekildeki X cismi serbest bırakıldığında sıvının yüzeyine kadar e, çıkıyor. Bu cismin sıvı yüzeyine ulaşma süresi. Şimdi bakınız bu cismin üzerine bir kuvvet etki ediyor değil mi? Cismin aşağı doğru nesi var? Ağırlığı var. Yukarıya doğru ne var? F K var. Yukarıya doğru hareket ettiğine göre şimdi o halde bu cismin üzerine etki eden net kuvvetimiz ne olacak gençlik? F K eksi G kadar olacak. E biz neyi biliyoruz? F net eşittir M çarpı A. Yani cismin üzerine etki eden bir net kuvvet varsa cismin üzerine etki eden bir ivme vardır. Yani ivmeli hareket ediyordur. İvmeli hareket eden bir cismin aldığı yolu da x eşittir bir bölü iki A T kareden buluyorduk. Şimdi bakalım.
Cismin sıvı yüzeyine ulaşma süresi. Cismin sıvı yüzeyine yüksekliği tabii ki bağlı değil mi? Bakın yükseklik yani alınan yol. Cis sıvının öz kütlesi. Şimdi sıvının öz kütlesi F net yerine ne dedik bakın biz? F K eksi G eşittir M çarpı A. F K'yı yazıyorum. V batan D sıvı G eksi G yerine de ne yazıyorduk? V cisim D cisim G eşittir M çarpı A. Sıvının öz kütlesi evet bağlıyız. Cismin öz kütlesi evet bağlıyız. Şimdi o halde doğru cevabımız ne oldu? Hepsi oldu. Şimdi bin dokuz yüz doksan iki yılında çıkmış olan bir üniversite sınav sorusuyla devam edelim. Şimdi önce e, şekil bir ve şekil iki X ve Y cisimlerimiz var. X ve Y cisimlerimiz eşit hacimli. Sıvı içinde şekil birdeki gibi dengededir. Y küpü kaldırıldığında X küpü şekil ikideki gibi dengede kalıyor. Buna göre. Şimdi bakınız ikinci şekle baktığımız zaman nasıl cisim bu? Yüzen cisim. Yüzen cisim olduğunda neydi? Ee, sıvının öz kütlesi cismin öz kütlesinden ne olmak zorundaydı? Büyük olmak zorundaydı. Hemen birinci öncüle bakarsak hangileri doğrudur demiş. X'in öz kütlesi sıvınınkinden büyüktür. Hayır, yanlış. Birinci öncülü direkt eledik. Şimdi buraya baktığımız zaman cismin e, bütün hacmine önce iki V diyelim. Sıvı içerisinde de yarı yarıya batmış V V, iki V, V, V şu şekilde ne yaptım gösterdim. Birinci durumda yazalım. Ee, neydi yüzen cisimde? Kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşitti. Kaldırma kuvveti dediğimiz şey V batan D sıvı G idi. Ee, G yerine de ne yazabiliyorduk? V cisim, D cisim G. Şimdi kaldırma kuvveti V batan V, D sıvı. Sıvının öz kütlesine D diyelim, kafamız daha az karışsın. Ee, çarpı G, cismin bütün hacmi iki V, cismin öz kütlesi D X çarpı G dedik. Şu G'ler gitti, V'ler gitti. Buradan D X'i e, ne buldum arkadaşlar? Bunu paydaya gönderdik. D bölü iki bulduk. Şurada dursun. Şimdi ikinci kısımdayız. İkinci kısma baktığımız zaman cismin ne kadar hacmi batmış? Toplamda üç V kadar batmış değil mi? O zaman yazıyoruz. V batan üç V, D sıvı G eşittir. Aşağı doğru hem X cisminin ağırlığı var hem de Y cisminin ağırlığı var. Şimdi buradan e, bakacak olursak, şimdi bunları sıralayalım artık. E, üç V D G eşittir. G X yerine ne yazalım? V cisim, D cisim, G. Cismin bütün hacmi iki V. Biz ne yapmıştık? Bakın D X'i D cinsinden bulmuştuk. D bölü iki G artı G Y diyelim.
O da V cisim D, Y, G. Şimdi şu yan tarafı bir temizleyelim bakalım. Şu sorumuz buraya yetmeyecek çünkü. Şöyle şuraya çözelim. Şimdi şurayı alıyorum gençlik. Şuraya taşıyorum. üç V şununla şu sadeleşti. Bu buraya eksi gelir. Ne oldu? iki D V G eşittir iki V D Y çarpı G şeklinde bulduk. G'ler gitti. iki V'ler gitti. D Y eşittir D. D Y'yi D bulduk. Şimdi diyor ki bakın X'in öz kütlesi Y'ninkinden küçüktür. X'in öz kütlesinde az önce ne bulmuştum? D bölü iki. E, ne der? Nedir? Y'den küçüktür. O zaman ikinci öncül doğru. Y'nin öz kütlesi sıvınınkine eşittir. Evet, sıvının öz kütlesine ne demiştim ben? D demiştim. E, Y'nin öz kütlesinde D bulduğuma göre ikinci öncülüm de doğru olmuş oldu. Devam edelim sorularımızla. Yine doksan iki yılında çıkmış bir sınav sorusu. İplerle birbirine bağlı X, Y, Z cisimleri bir sıvı içinde serbest bırakıldıklarında şekildeki konumda dengede kalıyorlar. İplerdeki gerilmeler eşit ve sıfırdan farklı olduğuna göre cisimlerden hangilerinin öz kütleleri sıvının öz kütlesine eşittir demiş. Şimdi bakıyoruz. Ee, bu cisimlere yukarıya doğru bir F, aşağı doğru bir cismin ağırlığı var. G X dedik. Şöyle biraz büyütelim. Şimdi ip gerilmeleri eşitmiş. X cismi için denklemi yazalım. Yukarıya doğru F kaldırma kuvveti F X'e etki eden var. Eşittir. Aşağıya doğru T artı ne var? G X var. Şimdi şöyle bir renk değişimi yapalım. Şimdi şuraya bakalım. Y için yazalım. Yukarıya doğru Y'yi etkeden kaldırma kuvveti F Y. Aşağıya doğru G Y değil mi? Şimdi şu maviyle çizdiğim yere bakıyorsunuz gençlik. Yukarıya doğru ne var? F Y artı T ip gerilmesi eşittir. Aşağıya doğru ne var? Aşağıya. Yanlış Türkçe galiba. G Y artı T. T'ler gitti. Ee, Y cismini etkeden kaldırma kuvveti Y cisminin nesine eşit olmuş oldu? Ağırlığına. E bu durumda da e, neydi? Baktığımız zaman askıda kalan da sıvının öz kütlesi de cismin öz kütlesine eşitti. Değil mi? O halde neyi arıyoruz? Bakın öz kütleleri sıvınınkine eşittir. X değildir. X'i eledik. Cevaplarımızın içerisinde Y olacak. Son olarak da kimi kontrol edelim? Z'yi. Z için de yeşil rengi seçtik. Aşağı doğru Z'nin ağırlığı G Z. Yukarıya doğru onu etki eden kaldırma kuvveti F Z. Şöyle yeşille çizdiğim yer için denge şartını yazarsam F Z artı T eşittir G Z. Buradan da yine F Z eşittir G Z çıkmadığına göre e, öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşit değildir. O halde cevabımız sadece Y olacak.
Şimdi doksan üç yılında çıkmış olan bir sınav sorusundayız. İçinde su bulunan bir kaba bırakılan L cismi şekil birdeki gibi dibe batıyor. Ee, bu kaptaki suya X sıvısı karıştırıldığında L cismi şekil ikideki gibi yüzüyor. Şimdi şekil bire baktığımızda, şekil bire baktığımızda burada batan cisim. Batan cisim olduğu için cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyüktür. Şimdi burada ise ne olmuş? Karışımın öz kütlesi artmış değil mi? Çünkü cisim yüzen cisim olmuş. Demek ki karışım olan sıvının öz kütlesi cisimden, L'den büyük. Karışımın öz kütlesinin artması için burada cismin öz kütlesi ilk durumda bakınız cismin öz kütlesi daha büyüktü değil mi? Demek ki ilave ettiğimiz X sıvısının öz kütlesi büyük. Kimden büyük? Başlangıçtaki sudan. D X büyük D su. Şimdi bakın soruyu daha okumadan seçenekleri bize neler sorduğunu belirlemeden bulabildiklerimizi bulduk. Buna göre hangileri doğrudur demiş bize. Şimdi bakalım X sıvısının öz kütlesi suyunkinden büyüktür. Evet bakın banko zaten ilk bunu söyledik. X sıvısının öz kütlesi L'den büyüktür. Evet, X sıvısının öz kütlesi L'den büyüktür. Çünkü burada neydi? L sudan büyüktü, batan oldu. E, karışımın öz kütlesi ve X sıvısının öz kütlesi sudan büyük olacaktı. İki doğru. L'nin öz kütlesi karışımdan büyüktür. L'nin öz kütlesi karışımdan büyük olsaydı batan cisim olurdu. Olmadığına göre yanlış. Doğru cevabımız bir ve iki seçeneği oldu. Evet, devam edelim. Sırada doksan dokuz yılından bir sınav sorusu. Aslında bence güzel bir sınav sorusu. Çünkü bu soruda hem kaldırma kuvveti var, hem tork hem denge var. Ee, birden fazla fiziği sorguladığımız bir soru tarzı. Şimdi bakalım ne diyor? O noktasında iple asılmış düzgün türdeş ve eşit bölmeli çubuk şekil birdeki gibi dengede kalıyor. Cisimler şekil ikideki gibi suya daldırıldığında denge bozulmadığına göre niceliklerinden hangileri X ve Y'nin her ikisi içinde aynıdır diyor. Şimdi o zaman önce burada dengede olduğuna göre birinci durumda denge, tork denge şartına bakarak X ve Y'nin ağırlıkları hakkında yorum yapalım. X'in buraya göre torku Y'nin buraya göre torkuna eşit olmalı. X çarpı bir eşittir Y'nin buraya uzaklığı iki. X eşittir iki Y. Yani biz Y'nin kütlesine M dersek X ne kadarmış? iki M. Şimdi buraya gelelim. Y'nin kütlesi ne kadar da aşağı doğru ağırlığı M kadar. M G yazmıyorum, M yazıyorum düz hesap. Burası ne oldu? iki M. M G yazmıyorum dedim ama yazdım, alışkanlık. Buna etki eden bir kaldırma kuvveti var. F X buradaki T. Şimdi bu sistem de dengede olduğuna göre şuraya T bir, şuraya da T iki dersem T birin buraya göre torku, T ikinin buraya göre torkuna ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. T bir dediğimiz şey, şöyle bir Yeşille çiziyorum, bakın şuraya dikkat edin. T biri buradan bulacağız. Denge şartına göre yukarıya doğru Fx artı T bir eşittir iki M G. T bir dediğimiz şey o zaman ne oldu bakın arkadaşlar? iki M G eksi Fx. Şimdi ne yapacağım dedim? Yine O'ya göre tork alacağım. O'ya göre tork alalım. Şimdi T bir çarpı bir birim. T bire ne dedik? iki M eksi Fx çarpı bir eşittir. T iki çarpı iki. E, T iki de neye eşit? Y'nin e, şöyle diyelim ona da etki eden kaldırma kuvveti F Y yukarıya doğru olacak. T ikiyi de aynı şekilde yazdığımızda iki çarpı hemen açtık M eksi F Y. Şimdi şunları bir düzenleyelim. iki M eksi F X eşittir iki M eksi iki F Y. Şimdi şu iki m'ler gitti, eksilikler gitti. Fx eşittir iki F Y dedik. Değil mi? Şimdi o zaman bunların birbirlerine uyguladıkları kaldırma kuvvetleri eşit değildir. Demiş ki e, niceliklerin hangileri X ve Y'nin her ikisi için de aynıdır diyor bize. Şimdi e, ip dengede kalıyor. Şimdi şuraya bakalım. E, ilk eşitlikten şöyle şuraya yazıyorum arkadaşlar. Daha sonra temizleriz diğer soru için. Y'ye ne dedik? M dedik. X'e ne dedik? iki M dedik. Şimdi buraya baktığımız zaman M dediğimiz şey neydi? D çarpı V idi. Doğru mu? Şimdi yazıyorum. D çarpı D Y V Y. Bunun için yazalım. iki tane D X V X. Şimdi şuraya gelelim. Fx eşittir iki F Y. Fx dediğimiz şey neydi? V batan, D sıvı, G. Şimdi buradan ne bulabilirim? Fx, V X, doğru mu? Sıvı aynı, D G eşittir iki çarpı V Y, Y'nin batan hacmi aynı sıvı G. Bakın D G'ler gitti. V X eşittir iki V Y. Yani ben bunların hacimlerinin eşit olmadığını da buldum. V Y'nin hacmine V dersek bunun hacmi de ne olmuş oldu? iki V. Şimdi bu bilgiyi kullanarak şuraya geleceğim. Şuradayım. Doğru mu? Şimdi biz e, ne dedik? M iki M'e eşit. Şimdi yani şurayı bağlıyorum arkadaşlar. D X, D Y pardon D Y çarpı V. Bu M'di. Şimdi iki M yazalım. iki M olacak. Eşittir. Bu sefer e, iki M için yazdığımızda iki çarpı D X çarpı e, bunun hacmine ne demiştik? iki V demiştik. Şimdi sadeleştirmeleri de yaptığımızda buradan öz kütlelerimizin ne olduğunu görüyoruz gençlik. Eşit olduğunu görüyoruz. Demek ki bu cisimlerin öz kütleleri neymiş? Eşitmiş.
Şimdi doksan dokuz, evet ekranımızı temizledik. Bakalım sorumuza. Şimdi esnemeyen bir ipe asılı, bakın hemen soruyu daha okurken burası önemli, çiziyoruz altına. Esnemeyen bir ip. E, metal küre su dolu kabın tabanındaki K noktasına gergin bir yayla şekildeki gibi bağlanıyor. M musluğu kapalı iken ipteki gerilme kuvveti T ip yaydaki T yay oluyor. Musluk açılıp su akıtıldığı sürece T ip ve T yay için ne söylenebilir? Şimdi bakın, esnemeyen ipi çizdik ya, bu önemli. Neden? Çünkü bizim yayımızda bir kuvvetin oluşabilmesi için F yay, yaydaki gerilme ya da sıkışmayı nasıl buluyorduk? K çarpı X'ten. Buradan neyi anlıyoruz biliyor musunuz? Yani bu yayda bir kuvvetin oluşması için bu yayın ya sıkışması ya da gevşemesi lazım. E bu ip esnemeyen bir ipse bizim bu yayımızda bir sıkışma ya da bir gevşeme söz konusu olabilir mi? Olamaz. O zaman ne yaparsak yapalım bizim yayımızdaki oluşan kuvvet T yay hiçbir zaman değişmez. Tabii bu tarz sorularda altını çizdiğim yerlere dikkat ediyorsunuz. T yay değişmez. Bu tamam. T ip için ne söylenebilir? Ne yapıyoruz? Musluğu açtık, suyu akıtıyoruz. Değil mi? Şimdi suyu akıttığımıza göre bu cismin sıvı içerisinde kalan hacmi ne yapacak? Azalacak. Başlangıçta hepsiydi. Şimdi cismin üzerine etki eden yukarıya doğru bir kaldırma kuvveti var. Kaldırma kuvveti neydi? V batan, D sıvı, G. Şimdi bunlar değişmiyor ama batan hacmimiz ne oluyor dedik? Azalıyor. E batan hacim azalırsa bizim kaldırma kuvvetimiz ne olur? Azalır. Yani bu cismi daha az yukarıya iter. O halde biz daha az yukarıya itiyorsak kuvvet dengesini yazalım şimdi. Yukarıya doğru ip, aşağı doğru cismin ağırlığı. Yukarıya doğru F K, T ip eşittir. Aşağı doğru cismin ağırlığı T yay. Şimdi yay değişmiyor, cismin ağırlığı değişmiyor. Kaldırma kuvveti azalıyorsa bu taraftaki dengeyi sağlamak istiyorsam ip gerilmesi ne yapacak? Artmak zorunda kalacak. Devam edelim. iki bin bir yılında çıkmış bir sınav sorusundayız. Birbirine yapışık olmayan, hemen çizdik. Önemli olan yer, bunlar birbirine yapışık değilmiş. Şimdi o zaman bu K cismi birbirine yapışık değilse yüzen cisim olmak isteseydi yüzerdi. Yani K kesinlikle yüzen cisim değil. Buradan neyi anlıyoruz? Sıvının öz kütlesi asla K'den büyük olamaz. K'nin öz kütlesi sıvınınkinden küçüktür. Kesinlikle yanlış. Şimdi M'ye bakıyoruz. M'de bunlar yapışık olmadığına göre M batmak isteseydi batardı. Batmamış. Demek ki M de kesinlikle batan cisim değil. Yani M'nin öz kütlesi de asla sıvının öz kütlesinden büyük olamaz. üç de kesinlikle yanlış. L'ye gelince L her şey olabilir. Çünkü K üstten bastırıyor olabilir. L batan cisim olmasını engelliyor olabilir. Yani L cismi yüzen de olabilir, askıda kalan da olabilir, batan da olabilir. O zaman cismin öz kütlesi sıvıya da eşit olabilir. Cismin öz kütlesi sıvıdan da büyük olabilir. E, cismin öz kütlesi sıvıdan küçük olabilir. L olabilir. Bunlar e, kesin değil ama bir ve üç kesinlikle yanlış. iki bin üç yılında çıkmış bir sınav sorusu. Bir cisim X sıvısına konduğunda hacminin iki bölü üçü, Y sıvısına konduğunda dört bölü beşi batıyor. Bu cisim X ve Y sıvılarını oluşturabilecek herhangi bir türdeş karışıma konduğunda cismin sıvıya batan hacminin tüm hacmine oranı için ne söylenebilir? Şimdi biz F K eşittir G demiştik hatırlarsanız, e, yüzen cisimlerde. E, F K yerine V batan D sıvı G yazıyorduk. G yerine de V cisim D cisim G. G'ler gitti. Buradan V batan bölü V cisim oranına baktığımız zaman D cisim bölü D sıvı oranını veriyor. Şimdi X cismi için V batan bölü V cisim oranı neymiş? iki bölü üç. Y için ne vermiş bunu? Y cismi için V batan bölü V cisim oranını dört bölü beş vermiş. Şimdi bize ne diyor? Bu oran ne olabilir? O zaman türdeş karışımın içerisindeki bu oran iki bölü üçten ne olacak? Büyük. Ama dört bölü beşten küçük olacak. Seçeneklerde aynen bu cümle vardı. Soru uzun geliyor diye ben e, seçenekleri yazmamıştım. Şimdi arkadaşlar kaldırma kuvveti sorularımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. E, konuyu ve videoyu birlikte e, izlediğiniz zaman iki bölüm olacak.